Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün bir hasta simülatör cihazı tanıtmaya çalışacağım size. Datrend marka Kanada üretimli bir hasta simülatörü cihazı. NIBP özelliği, SPO2 özelliği, EKG özelliği, IBP özelliği bulunan bir test aleti. Bu cihaz arkadaşlar telefon aracılığıyla işlem görüyor. Cihaz gördüğünüz üzere modüler bir yapıya sahip. Telefonla çalıştığı dediğimiz olay Bluetooth'la beraber çalışıyor alet. Hemen bakalım özelliklerinin içine. Buradan VPET A1 menüsüne giriyorsunuz. Zaten sol tarafta görüyorsunuz EKG, respirasyon, IBP, SPO2, NIBP ayarlar diye işlemleri bulunuyor. EKG'ye girelim. EKG'de normal sinüs ritim, aritmi dalgaları, performans eğrileri gibi çeşitli farklı simülasyon eğrileri bulunmakta. Respirasyon, solunum sayısıyla alakalı ayarlamalar bulunmakta. Buradan artırabiliyorsunuz. Onlu adımlarla, artı ile eksi ile de birer adımlarla da değiştirebiliyorsunuz yine. Burada set edilmiş hazır setuplar da bulunmakta. Bunlardan birini seçerek mesela sürekli soluksuz kalma, apnea. Bunu şey yapabilirsiniz, koyabilirsiniz. İşte 15, 20, 30 şeklinde adımlar şeylerle de var. Otomatik setuplar da var. SPO2'ye bakalım. SPO2'de burada üretici ve üreticinin modelini seçiyorsunuz eğri için. İşte Bionix, Envitec, Fukuda, Masimo, Nellcor gibi setuplar var. Hatta doğruluğundan emin olduğunuz bir cihazın burada siz kendiniz de R eğrisini oluşturabilirsiniz.
Mesela Masimo için Masimo'nu onaylamadı şeyden dolayı. Masimo için ayrı bir sensör bulunuyor. Onu ekstra kullanmanız gerekiyor. Mesela Fukuda Denshi için burada modeli var. Parmak tip demiş. Envitec'e bakalım. OM demiş. Nellcor'a bakalım. Nellcor'un içinde iki tane farklı model var. Nihon Kohden burada galiba, evet, monitör için oluşturulmuş bir setup. InVivo'nun içinde gene farklı modeller var. Şuradan SPO2 99 böyle tek tek ayarlayabiliyorsunuz. Kaça kadar gidiyormuş? 50'ye kadar iniyormuş. Hatta 30'a kadar sanırım. Değeri girin diyor burada. İşte SPO2 ölçümü yaparken nabız ölçümü, amplitude gibi değerleri de gene yapabiliyorsunuz. Burada yine hazır şeyler de var. Setup'lar da var. Bunları seçebilirsiniz. Sonra NIBP. NIBP ölçümünde Rigel Medical'de de var bu özellik. Bu cihazda da varmış. Burada hazır NIBP teknolojileri var yüklü. Bu cihazda NIBP hazır NIBP curve'lerini set edip ilgili cihaza gönderebiliyorsunuz. Atıyorum Datascope Passport özellikli bir hasta başı monitörü test edeceksiniz. Buradan Datascope'u baz alıp ölçümleri gönderebiliyorsunuz. İşte 60'a 40, 80'e 60, 100'e 70, ha pardon, 60'a 30. Bu 40 yanılmıyorsam ortalama basınç oluyor burada. 80'e 50, işte 100'e 65 gibi hazır setup'lar var. Bunlarla da o şekilde test edebilirsiniz. Mesela G Dinamap demiş. İşte G özellikli, işte Physio Control özellikli monitöre gönderebilirsiniz. Buradaki aslında şey testi, dinamik basınç testi normalde atıyorum yani standartta bu şekilde orada o şekilde anlatılıyor, ondan bahsedeceğim. Diyelim 150'ye 100 gönderdiniz. Ama siz 140'a 90 ölçüyorsunuz. Misal. Bu 140'a 90'ı siz sürekli şekilde ölçerseniz, yani arka arkaya gönderdiğinizde 140'a 90 şeklinde görürseniz cihazın kesinlik oranı çok yüksek demektir. Yani aynı ölçümü tekrarlıyor demektir. Asıl aslında basınç doğrulama ölçümü statik basınçta. Burada da cihazın hasta başı monitörünün NIBP tarafındaki servis tarafına erişip normal tansiyon aleti kalibrasyon ölçümü yapar gibi ölçüm yapmanız gerekiyor. Orada valfi kitlemeniz gerekiyor. Valfi kilitledikten sonra bağlantıları sağlayıp şırıngayla ya da bir pompayla basınç üretmeniz lazım. Oradaki basıncı da bu cihazdan karşılaştırmanız gerekiyor. Onu da burada işte monitör manometre kısmı var. Orada görüyorsunuz. O da burada hangi menüdeydi? Ondan da tam emin değilim. Bu pressure manuel olabilir muhtemelen. Çünkü ben de bu cihazı yeni kullanıyorum. İşte kaçak testi varmış, görüyorsunuz. Basınç testi. Bu basınç üretebilir bu taraf. Overpressure var gibi farklı menüler var. Yani bunun kullanıcı manuelini iyi bir şekilde okuyup o ölçümleri yapabiliyorsunuz. Bu cihazda diğer cihazlar gibi testlere uygun, test yapmaya uygun. Ayarlar menüsü varmış burada. Burada sıcaklık simülasyonu şeyi var. Ölçümü var. Onun da muhtemelen şuralarda şu AUX Co sanırım olabilir. Gerçi bu karbon şey, pardon, neydi? Unuttum ben de. <laughs> Muhtemelen bu AUX diye tahmin ediyorum. Sıcaklık simülasyonu için bir tane bunların bir test kablosu var. Test kablosuna takıyorsunuz. Uyumlu oluyor. O şekilde buradan simülasyon yapabiliyorsunuz. 20 dereceden 42 dereceye kadar simülasyon değerleri varmış burada. Bunları simüle edebiliyorsunuz monitörünüze. Onun dışında bu kadar. Cihaz bu şekilde. Telefon olmadan kullanamazsınız gördüğünüz üzere. Bütün iletişimi ve uygulama içi işlemleri telefon aracılığıyla yapıyorsunuz. Telefon Bluetooth'la aparata bağlı cihaza, o şekilde çalışıyor. Bağlantı aparatları, yerleri. SPO2 Modülü bu şekilde. IBP'yi atladık sanırım. IBP'de de ISPO 2'ye girmişiz. Dinamik kan basıncı. Kanal 1. Burada da gene IBP ile alakalı kateter bağlantı kablolarınızın olması lazım cihaza uyumlu bir şekilde. Bunu bağladıktan sonra buradan ilgili simülasyonları gerçekleştirebilirsiniz. Statik kan basıncı, dinamik kan basıncı diye IBP'de ayırmış. Bu da bu şekilde arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kolay gelsin herkese.